Hem diyorsun ki arabayı getir ben burada bekleyeyim.
Ne? He?
Ondan sonra hem diyorsun ki sonra ben çıkıp yürümek istiyorum.
Yürüyeceğim.
Şuraya yürümeyi üşeniyorsun.
Hayır, üşenmiyorum.
Bak bak bak.
Öyle yapacağım zannettim. Burası bu değil mi?
Evet böyle geçeceğim. Gel.
Bunu Karatay konuştu.
Kim konuştu?
20 dakika.
Karatay. Kaç?
Her gün diyor 20 dakika yürü yeter diyor.
Anne geç sen nerede 20 dakika yürüyeceğim?
Metrosu gidip gelmem 20 dakika. Yarın gideceğim zaten, pastırma alacağım.
Ha. Şey?
He.
Ne denir onun adına?
Ne evladım? Aa, bu kutu nerede? Şeye mi gidecek?
O gidecek işte.
Ankara.
Ben doğmadan önce mi?
Tabii. Aydın nişanlıyken baban benle evlenecek ben zannetmiş, çok dans biliyorum. Dans dersi aldım dedi.
Aa, <laughs>
Vallahi
sen de bilmiyor muydun?
biliyorum biraz. Ben de ne kadar bileceğim yani, biraz biliyorum.
Bak bak.
Demek gitmiş dans dersi aldım Şelo ben dedi. Bir iki kere gitmiş öyle.
O dans edebiliyor muydu?
Ediyorduk, kalkıyorduk tabii. Normal dans yani öyle.
Peki çaça maça yapıyor muydu?
Yok be, ne çaçası.
Hızlı dans babam yapmaz.
Yapmaz işte. Hızlı dans öğrenmemiş ki öbür gün demek.
Slow.
He.